Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a başlıyoruz arkadaşlar. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, dünyamızın ismi e, Survival olsun abi. Survival. Ee, bilmenizi istediğim gibi Kutsal Kankiler Survival'a devam ettiremeyeceğim arkadaşlar. Bu arada da e, şöyle arkadaşlar sizlere yeni skinimi göstereceğim. Yeni skinim. Da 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 da. Yeni skinim hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Biraz pandaya benzedim lan biraz. Abi kutup ayısı ya. Yeni skinim hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Yeni skinim e, geçen bölüm bayağı bir abi skinini değiştir diyenler olmuş. E, eğer bunu da değiştir derseniz kalan değiştirmem yani. Abi bunu ben kendim yaptım ya. Bayağı bir yarım saat uğraştım. Yarım saat bir saat uğraştım ya yeni skinim için. Yeni serimizde hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Da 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 da. Arkadaşlar Kutsal Kank şeyde Kutsal Kankiler Survival'da nasıl oldu? Bug oldu lan. Bayağı bir bildiğiniz bug oldu. Simsiyah bir skin çıktı ama anlamadım. Ondan sonra Disconnect Server dedi. Dünya silindi. Nasıl oldu lan o öyle? Şimdi crafting table'ımızı alalım. Sticks'imizi alalım. Aa diyeceğim bug mı oldu lan gene? Koyunumuzu da keselim. Koyun! Nasıl bir koyunsun sen ya? Lan gel lan buraya ibine. Ee, başka koyun yok mu? Minecraft'ta bu kadar mı koyun var? Allah cezanızı versin ya. Minecraft'ta bu kadar koyun var ya. Abimize ne verelim biz ya? Abimize böyle bir koyun yünü verelim biz ya. Abime aha da koyun yünü. Kritik ateş. <laughs> Oğlum oğlum kritik ateş attım, koyun tırstı lan. Ko koyunun aklını aldım ben. Şimdi onu bunu boş verek de. Evet. Abimize ne verelim ya? Böyle bir abilik olur mu ki acaba ya? Danzarto. Danzarto hadi. Evet. Arkadaşlar Nova üçe başlam abi başla diyenler olursa eğer ki Nova üçe başlamayı düşünüyorum. Oyunda baya bir bug oluyor şu an. Nova üçe başlarım.
Evet. İnek. Oğlum. Daha klan oyuncuya bile açamadık doğru düzgün ya. Bir git inek. Klan oyuncuyu aç. Abi Clash of Clans videoları gelmiyor diyenler olmuş. Ki yorum bölgesini tabii bir ben kapattım. Ee, yorum bölgesini yani YouTube'a haber bildirdim, kapattırdım. Yani küfür edenler oluyor bayağı bir. Ondan dolayı kapattırdım. Yani küfürü gördükçe iyice benim cinlerim geliyor yani ya. Harbiden yani inanmayacaksınız ama yani üç aboneyle yorum bölgesine yani sana yorum yani izleyen olur mu de diyenler varsa zaten yorum bölgesini bir tek ben göreceğim. Yani siz görmeyeceksiniz. Siz görmeyin yani abi, ne göreceksiniz? Siz illa görmeniz mi gerekiyordu? Evet. Şimdi evimizi nereye yapalım? Evimizi nereye yapalım? Dağlar dumanı. Oğlum şöyle biraz gezinelim de doğru düzgün bir düz alan bulalım lan. Bu ne böyle? Ne kadar tatlı bir skinim var ya. Ne kadar. Oğlum cidden çok güzel skin buldum lan kendime. Yani buldum derken yaptım. Şuna bak abi. Yarı ayı yarı bir şey lan bu. Kutup ayısı. <laughs> Oğlum çok komik lan bu skin. Oha bug'a gir. Oha lan bu ne biçim bug ya. Hele ki yani abi böyle multiplayer oynayınca daha da iyice bug oluyor ya. Simsiyah bir skin çıktı. Ondan sonra disconnect server dedi, attı bizi serverdan. Videonun ortasında attı lan bizi. Aslında videoyu şey yapacaktım ya. Montajlayıp yükleyecektim inanmayan arkadaşlar için de salak gibi girdik gittik sildik bir de ya. Şimdi abi tam buraya olur mu ki? Buraya olmaz. Ben burayı istemiyorum. Dan dan dan. Şunları da bir dönüştürelim ya. Dan dan dan. Dan dan dan. Evet abime ne vereyim ben ya? Ben ne vereyim ben abime ya? Abim acaba lan ne istiyorsun sen benden ya? Oğlum o ne lan? Oğlum köylüler ne sıçıyor lan böyle? <laughs> Oğlum suya bak lan. Suyun bir terim temiz yanı yok. O ne lan oradaki? Çiçekmiş lan o. Çiçek misin lan sen? Oğlum bu ne biçim çiçek lan öyle? Oğlum gülmüş lan o. Ben de zannettim bir şey ya. Her neyse ben yapım evimi de bir yere ya. Şimdi yarım saat bir de uğraşmayalım ondan arkadaşlar.
Lanet olsun adamım, lanet olsun. Bir doğru düzgün bir alan bulamıyoruz şu ev yapmak için. Lanet olsun ya. Evet, evet. Evet, gebermezsek ya açlıktan. Tavuk, tavuk. Aa, tavuksun. Ay ne kadar tatlı bir tavuksun, gebereceksin ama. Evet abi, madenli bir alan bulmaya çalışıyorum. Doğru düzgün bir maden yok mu ya? Lanet olsun ya adamım. Lan, ya lanet olsun diyorum. Lanetten başka bir şey dediğim yok. Oğlum git de eski yerime gideyim ya. Orada en azından maden vardı. En azından orada maden vardı. Bir de şuraya bakacağım. Lanet olsun adamım, lanet olsun. Yani pek de bir bok çıktığı söylenilemez. Yani bok da çıkabilirdi, çıkmayabilirdi. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Geber lan geber ibine. İnekleri hiç sevmiyorum şu oyunda ya. İnek. İneği niye koyuyorsunuz ya? Biraz dana sığır koyaydınız ya. Allah bismillah. Oha. Oo, burası da iyi madenmiş ha. Oğlum madenlerden biraz korkmuyorum da değil hani. Diamond buluyorum, gidiyorum geberiyorum. Lavın içinde geberiyorum. Öyle bir şey olur mu ya? Evet, yarım saattir bir düz alan araştırmasındayız. Daha hala bir düz alan bulamadık adam gibi. Şuraya bak. Gerçi ya gerçi ben buraya, aha bu maden olur abi. Bu maden benim hoşuma gitti. Ben şuraya bir yere kurum evimi. Dan dan dan. Dan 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 dan. İki tane yaparım şu kürekten. Lanet olsun adamım, lanet olsun. Smackdown. Ulan eskiden var ya Smackdown diye bir şey. Oha baga bak abi, şu baga bak ya. Eskiden Smackdown diye bir oyun şey oyun derim. Şey vardı arkadaşlar, yani izlediniz mi bilmiyorum ama hani ben çocukken çok izlerdim Smackdown'ı ya. Hani çocukken derken yani ay işte on bir on iki yaşımdayken izlerdim yani bayağı bir hoşuma giderdi. Adamlar birbirlerini vuruyorlardı ama yani gebermediklerine dua etsinler, yatsınlar kalksınlar gebermediklerine. Hastanelik oluyorlar lan bir de. Yani ekmek parası abi, adamlar da o yüzden ondan ekmek parası alıyor yani, birbirlerine düşman kesilirler de kesilir mi yani bunlar? Diyemedim de lan. Ya abi aslında taştan yapmam lazımdı ya. Oo, ben ilk bölüm ya. Taşa da geçmek istemiyorum. Şimdi oyunun da zevki kalmıyor buradan. İzlemesinden de zevk kalmıyor ondan için yani.
Dan dan dan. Dan dan dan. Oğlum bir gitmediniz lan buradan. Git lan. Yarım saattir abi toprak kasıyorum ya. Yeterli ya. Bu alan bana yeterli. Zaten küçük bir kulübe yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra göçer gideriz buradan. Dan dan dan. Dan dan dan. Evet, kutsal kankileri de Allah'ı bitirdik ya. İlk bölümden bitti. Yani bitirmedik, bitirdik de demeyelim de hani oyun bug'ından dolayı yani dünya kendiliğinden silindi yani. Bence güzel lan böyle de. Evet yani yeterli. Oğlum şu açık barını hiç kontrol bile etmiyorum var ya. Evet, yes. Yes. Senin burada ne işin var lan, git lan. Kim vuruyor lan? Aa oğlum açık barıymış lan. Şuraları dolduralım abi. Evet. Ya öf, çekil git ya. Dan dan dan. Dan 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 dan. Oğlum oha lan. Gebermezsek iyi olur vallahi. Evet evet evet. Ya senin ben dedenin var ya. Dede oyunun dedesi olur mu ki lan? Ya siktir git sen de şuradan geliyorsun. Lanet olsun adamım, lanet olsun. Kim vardı ya? Monster diyor.
Dun dun dun. Dun dun. Evet. Lanet olsun adamım, lanet olsun. Akşam oluyor birden ya. Oğlum. Ya üf. Uğraş dur şey ev yapmak içinden ben sıkılıyorum ya. Minecraft'ta ev yapmayacaksın abi. Da yaracaksın dağın içini, dağda kalacaksın yok. Ben genellikle öyle oynarım ya. <laughs> O ayran düşmüş lan. Ayran düşmüş. Ayran düşmüş, ayran düşmüş. Zombiden ayran düşmüş abi, ayran düşmüş. Şimdi. Evet. Evet abi, evet. Evet. Şöyle. Aha. Evet arkadaşlar. Evet, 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 evet. Evet. Eskisi gibi. Arkadaşlar eğer isterseniz oyunda tanıtabilirim sizler için. Ee, tabii ki de isterseniz ya. Ben bir tek Minecraft dediğim gibi Minecraft kanalı olmayacağız. Şurayı da kapatak da biz diğer taraftan giriş yapak. Ben genellikle burada giriş yapacaktım da. Evet. Küp gibi evim var. Küp gibi, küp gibi. Şöyle dört olsun lan biraz. Ev büyük olsun. Aha oyunun bug'ına bak gene. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Heh, tamamdır. Biraz sessiz kaldım. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Evet, evet, evet. Tan tan tan. Tan tan. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Onu da şuradan yapalım. Şurayı da yapalım da. Benim ev yapma şeklim biraz değişiktir arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Hadi ya çık. Çık lan. Lan. Beni delilendirme bak.
Heh. Evet. Şurayı şöyle edelim. Evet. Evet. Şurayı da şöyle edecek. Ya abicim. Ya senin ben var ya. Abi ben böyle bir oyun görmedim ya. Önceden ya bu Mojang ne salak bir adam ya. Her bir boku getiriyorlar, bir bug'ı sorununu çözemiyorlar. Şuraya bak, yamuk oldu lan ev. Abi evin camı yamuk oldu lan. Her bir şeyi getiriyorlar, şu bug'ı bir çözemiyorlar. Böyle bir ya ne gerizekalı adamları ya. Heh. Oğlum şuna bak, oyunda böyle bir bug mı var ya? Aha. Allah'tan iyi bir tarafımızı kırmadın. <laughs> Şuna bak, elimde at toynağı gibi abi. Şuna bak, elime bak ya. Ne yapmışım lan ben elime? Şurayı. Abi şöyle bir kazma yapalım. Evet. Evet evet. Taş kasalım. Video kaç dakika olmuş ona bir bakalım. on yedi dakika olmuş arkadaşlar. Birazdan bitiririm. Eğer ki isterseniz video dışı biraz evle uğraşırım. Ya at da gitsin işte, burada da gebeririz geberirsek. Fırın yapım da hem de şey yapmam gerekiyor. Abi bir de bu videoyu mon şey yapması zor ya. Intro koyma, montajlama işi çok zor ya. Yarım saat bekliyorsun, yarım saat, bir saat bekliyorsun ya. Ne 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 ne. Zaten eğer ikinci bölüm eğer derseniz yorumun altında abi evi lütfen video dışı bitir derseniz ki ben evi video dışı bitireceğim arkadaşlar. Ki bunu da isterseniz yani ben bir şey zorlamıyorum sizi.
Evet. Şimdi fırınımızı yapalım abi. Ee, evet. Şöyle piş sen. Ee, bir fırın daha yapalım şöyle. Evet. Tamamdır. Evet evet evet. Video kaç dakika oldu şimdi? on dokuz dakika. Şöyle kum kasarım biraz. Abi şu şov var ya, şovun videoları. Aha baka bak. Şovdan video çekiyorum ya arkadaşlar. Baya bir şey yapıyor ya. En iyisi biz video dışı ben bir yapayım isterseniz. Yani siz yorumun altına yazarsınız sevinirim. Evet arkadaşlar, ne yapalım ya, videoyu bitirelim mi arkadaşlar? Canınızı fazla sıkmayayım. Survivor serisinde baya bir şey yaptık ya. Survivor'a başlayacağız. Oğlum kutsal kankiler bitir yani normalde bitirmezdim de arkadaşlar. Hani bitirmek zorunda kaldım ya. Oyun oyun telefonum hatta bir de virüs bulaşmış. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.